Hepinize merhaba arkadaşlar. Bion Gamer kanalına hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yanımda kuzenim Yusuf'la birlikte Gerçek Hayat'ın yedinci bölümüne başlamış bulunmaktayız. Yanımda kuzenim Yusuf var. Hoş geldin Yusuf.
Hoş bulduk arkadaşlar. Benim adım Yusuf.
Benim de Zekeriya vardı arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, hemen uzatmadan videomuza geçelim. Heh. Arkadaşlar biz video dışında bir takım elbise aldık şöyle. Benimki gri, Yusuf'un simsiyah. Nasıl olmuş bu arada, yakışmış mı? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Bir de arkadaşlar e, Yusuf'a sevdiği arabayı aldık. Yusuf, senin en sevdiğin araba neydi? Honda
Honda S iki bin mi?
S iki bin değil mi?
Aynen S iki bin olmasın.
Arkadaşlar sevdiği adı, arabanın ismini bilmiyor. Mehmet abiye söyledik. Mehmet Usta'ya yani, Mehmet abi de derken. Şu hemen Yusuf yavaş yavaş gidek de çok heyecanlıyım. Bir de arkadaşlar parayla ben Tofaş'ı modifiye ettirdim. Motoru falan bayağı bir yükselttim. Sunroof taktırdım. Ondan sonra jant taktırdım. Basık yaptım falan filan. Bayağı bir modifiye ettik. Geliyorsun değil mi Arif? Artık Arif diyeyim, videoya geçtik.
Evet abi.
Arkadaşlar bayağı bir yani benim aracı modifiye ettirdik. Arif'in aracı, Arif'in aracı diyorum. Arif'e de yeni araç aldık. Oğlum koşma lan. <laughs> Sevinme bu kadar.
<laughs>
Bu arada arkadaşlar Arif'in araba bayağı bir tuzlu çıktı ya. Kaç? bir milyon iki yüz elli değil mi?
Evet abi.
iki yüz elli bin lirada benim arabanın masrafları tuttu.
Aynen abi.
Ba- arkadaşlar yeni sıfır motor taktırdım. Bayağı bir hızlı yarış motoru taktırdım. Neyse hemen gidelim.
Abi burası neresi?
Burası mı? Burası kıyafet mağazası.
Hmm.
Aşağıda da var aynısından. Burası ikinci mağaza. Arif sana e, kötü bir haberim var. Aslında kötü değil de güzel. Bu şehirden taşınıyoruz.
<laughs> Sevinsem mi üzülsem mi bilmiyorum abi ya.
Vallahi.
Aslında bu şehirde yani her yerini gördük galiba, bir şey yok.
Vallahi bu şehir çok küçük ya arkadaşlar. E, daha büyük bir şehre taşınacağız.
Evet abi.
Şehre derken asıl şehir aslında orası. Biz il, ildeyiz arkadaşlar.
Abi şaka yapıyorsun.
Of, tam istediğim gibi vallahi. De- Oğlum senin araba da çok güzel olmuş ha burada.
Oy. Abi şaka yapıyorsun.
Jantlar aynı. Lan
Lan şimdi de oraya mı çıktın? İn aşağı!
oğlum benim araba çamur olmuş. Lan buralar hep çamur ya. Neyse ben hemen araba.
Abi senin araba ne lan? Senin araba çok...
Benim araba da çok güzel.
Oo benim araba da basık.
Dur, jantlar vardı aynı.
Bismillah.
Hadi biz.
Oo. Hadi bismillah.
Dur çalıştırmayı unuttum.
Hadi bismillah.
Dur neyse. Yusuf hazır mısın? Bir dakika.
Hazırım abi.
Sonunda senin de araban oldu lan.
Evet abi.
Hiç hayal ediyor muydun böyle bir araç?
Hayır abi ya.
Bu, bu arada senin altındaki araç şu an bir buçuk milyon değeri. Tabii Mehmet abi e, uyguna bulmuş bir yerden.
Oo.
Nereye gidiyorsun lan? Gel iki dakika benim arabayı yıkatak ya. Vallahi kirlenmiş.
Hoppa.
Bas.
Zaten senin arabayı yıkatmaya gitmiyorduk abi.
Onunu satayım. Nasıl hızlı gidiyor? Oy Yusuf nerede kaldın?
Yok. Abi ben gaza basamadım, polis vardı. Sen...
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Neredesin Arif?
Abi arkadayım ya. Ben seni aramaya giderken.
Oğlum, acayip yanlıyor ya. Dur dıştan kullanacağım ben be.
Abi gidelim mi artık şehre?
Aynen gidelim.
Benzinlik vardır yolda.
Of. Dur dur benzin fullleyek de öyle gidelim.
Evet abi. Abi ben arabaya yap.
İlk ben benzin alayım da. Benzin alacağım arkadaşlar, artık zenginleştik. Yani gazlamak gideceğiz, o kadar zenginleştik.
Abi param var değil mi yanına?
Var ya oğlum. Arkadaşlar bu arada şu an ekranda parayı gördünüz ne kadar kaldığını. Bu parayla arkadaşlar bir ev alacağız. Bir de iş yeri tutacağız. Kiral, yani kiralayacağız. Artık bir iş yeri sahibi olacağız. Neyse ben bir yiyecek bir şeyler alıyorum. Sana da alırım. Arkadaşlar artık e, benzinlikler pahalı gelmiyor. Aldım şöyle iki üç bir şey. Şöyle bagaja koyayım hemen. Of oğlum Tofaş çok güzel ya. Benzin doluyor. Şöyle bagaja koyayım ben hemen. Tamamdır. Yusuf sıra sende. Senin araba şimdi zaten tüp yok değil mi senin arabada?
Yok abi.
Tüp yoktur zaten, o kadar S iki bin tüp mü olacak? Ben benzinle gideceğim ya, biraz daha hızlansın araba artık. O kadar motor yaptırdık ya.
Aynen abi.
Tuşlara basamıyorum. Ha şimdi Arif ben e, şehire bir tane ev tuttum. Oğlum araba gidiyor.
Lan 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 lan.
Bindim. Tam tam bastım.
Oh! Korktum abi ya.
Araba seni bırakıp gidiyordu be.
Abi bunun el freni çekme yeri bir değişik bir yer demiş ya, unutmuşum.
Tamam. Tamam. Tamam arada olur öyle şeyler ya.
Heyecandan tabii.
Oynan. Oğlum ilk arabandan tabii heyecanlanacaksın.
Ee, bir de başka şehre gideceğiz ya, çok heyecanlıyım şu an.
Aynen. Ha şimdi sana onu anlatacağım. Bu arada arabalar efsane duruyor ya, ikisi ikiz gibi. Şimdi sana şunu anlatacağım. Şehre neden taşınıyoruz? Ben bir ev satın aldım. Kiralamadım artık. E, satın aldım. Baya bir ucuza tuttum yani şu anki piyasaya göre. Baya da güzel ev, mustakil, iki katlı, bahçesi var.
Oo. Oo.
Ve Yusuf sana evde bir sürprizim var. Artık e, eve gidince onu görürsün. Gördüğün gibi araba aldık. Ben araba almak istemedim şahsen. Ben e, araba parası yerine mesela şu an ben Tofaş'ı kullanıyorum zaten. Motorunu falan yükselttim. iki yüz elli bin liraya araç alabilirdim. Ben ama araba almak istedim. Arabamı modifiye etmek istedim. Neyse. Ben bir tane ev satın aldım. Adamla anlaştım. Parayı I B A N'ına gönderdim. Tapusunu falan hallettim. Bu arada adam burada. Şu adam falan fotoğrafları gönderdi. Baktım ettim falan filan, hallettim hepsini. Ev şu an bizim.
Oo.
Ha, diğer bölümlerde de Arif artık bir iş kuracağız. Bir ya benzinlik ya burger ya da böyle bir Mehmet Usta gibi dükkan açarız. Bak Mehmet Usta nasıl bayağı bir adam, zengin adam. Galerici, galericilik iş yapıyor.
Evet abi.
Motorculuk, ondan sonra boya işi falan filan. Bütün sanayi işine uğraşıyor. Neyse şimdi yolumuza devam edelim. Bayağı bir uzun yolumuz var. Burada bir yarışalım mı yolda?
Yarışalım da otobana çıkınca ben biraz düzlük otoban bilmiyorum da.
Aynen. Düzlüktür ya. Uf, araban sürttü. Başladım.
Abi ben çok kaydırmayı şey tercih etmiyorum çünkü lastikleri eskiyebilir.
Evet haklısın da ben değiştireceğim. Oğlum artık zenginiz lan.
Doğru abi.
Oha oğlum sen araba da bayağı hızlı vardı.
Aynen abi. Dur abi ben navigasyondan nereye gideceğimize bakayım. Neresi?
Aynen aynen. Dur beni takip etsen, boşver navigasyonu.
Tamam.
Nav- navigasyona gerek yok. Herkes yoluna. Nasıl lan laf? Arif, navigasyona gerek yok.
Efendim abi.
Herkes kendi yolunda.
Oo,
Sen beni takip et. Bu arada arkadaşlar şu an e, kulaklıktan konuşuyoruz. Arif'le birlikte. Kulaklık aldık bir tane. Artık zenginiz ya. Ama paramız bitiyor Arif.
o kötü işte.
Oğlum sen bayağı arkada kaldın ya.
Ömer senin tam arkandayım.
Bu yol dümdüz herhalde. Burada da benzinlik varmış da. Gel Yusuf, kapışmamız yok mu?
Var.
Bekle bekle ben senin yanına geleyim. Arkadaşlar eski bin versus Tofaş Şahin S bir altı. Bir dakika bir dakika yanlışlıkla gittim. O araba bir gel. Ben de bağırttırayım arabayı bir.
Three, two, one.
Ah! Dı.
Bozma bro, icap etmez.
Hadi bakayım işine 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 koçum işine.
Oha. Oha abi.
Hadi bakayım. Sapla samanı, gelir zamanı.
Abi o Tofaş ne ya?
Sapla. Dur dur yavaşla dönmeli yola. Lan! Oğlum az kala kaza yapıyordum ya.
Abi gördüm.
Ucundan döndürdüm vallahi.
Hızlı gitmenin zararları da bu.
Aynen ama sapladım sana ha.
<laughs> Abi deme ya. Üzülüyorum.
Yok yok sıkıntı yok. Ya Yusuf bu araba senin, o araba benim. O araba senin, o araba bu araba benim.
Yani anla işte, ortağız yani. Kardeşiz.
Aynen abi. Geliyor musun?
Geliyorum geliyorum, tam arkandayım. Bassam basarım da basmıyorum.
Ben de basmıyorum ya. Kaza yaparız şimdi.
A few moments later.
Arkadaşlar baya bir uzun yolun sonucunda vardık. Çarpma lan dur.
Çarpıyordum abi.
Vallahi çarpıyordum nasıl. Neyse Yusuf artık vallahi acayip yoruldum ben, hemen eve gidip yatmak istiyorum.
Ben de abi ya.
Burada ev falan güzel falan dedim de baya bir küçük ya. Sen evi biliyor musun oğlum? Dur beni takip et lan.
Abi abi bilmiyorum.
Döneceğiz buradan bak.
Döneceğiz mi?
Burada biraz daha kurallara uyalım, uyalım diyecektim.
Yok abi.
Dur dönmeyeceğiz dönmeyeceğiz. Ne oldu?
İleriden dümdüz gidek gideceğiz mi diyecektim yani.
Arif buradan dönecekmişiz ya. Gel. Göründün beni.
Görüyorum abi.
Burada biraz daha güzel kullanalım da. Burası mahalle. Selamun aleyküm. Hadi hayırlı işler. Bizim de bir şeklimiz olmasın mı mahalleye girerken? Oğlum araba gidiyor lan, araba gidiyor.
Evet abi. Hop hop hop.
Dur arkama geçme oğlum, çarpacak. Son anda durdum bak, oğlum çarpıyordu arabana.
Binecektim ya.
Neyse Yusuf gel evi göstereyim sana. Garajı da var oğlum, çok güzel lan ev. Garajı direkt park ediyorum ben.
Garaj iki tane abi bir de.
Ta özel aldım oğlum. Gel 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 gel. Dön dön dön.
Geliyorum abi.
Oğlum ne yaptın lan, çiziyorsun arabayı. Daha yeni oğlum beni ezdin. Beni eziyorsun lan. Oğlum sen in Allah'ın aşkına arabadan ya. Araba neyse park etti.
İndim abi ya.
Bu kim lan? Oğlum bizim evde ne işi var? iki bin arkadaşlar, Tofaş Şahin S doksan altı model.
Senin garajı da açak.
Aç. Tamamdır. Neyse ya, garajlar otomatik bu arada.
Evet. Hadi.
Arif şimdi ilk başta sana sürprizi göstereceğim. Yeni köpeğimiz.
Ne?
Oğlum nasıl geliyor bak. Bunda var ya.
Ne?
Anam, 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 anam. Çok tatlı değil mi lan?
Aynen.
Arkadaşlar bu köpeğin adı ne olsun? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Oğlum nasıl oturdu lan? Çok tatlı.
Oturdu lan.
Oğlum seven biraz, bekle.
Ben de seveyim biraz.
Evet arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Yusuf yanıma geldi, artık video bitti. Yusuf diyeyim artık.
Evet abi. Ay abi diyorum Zekeriya.
<laughs> Arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. Yorum atarsanız da çok sevinirim. Yusuf senin diyeceğin bir şey var mı?
Arkadaşlar kanalımıza abone olup ve like atmayı unutmayın.